Bir, ya basınlar da bir müsaade edin. Aslan abi. Tamam tamam, bir dakika, sakin olun. Aslan abi. Abi.
Müsaade edelim abi. Müsaade edelim lütfen. Müsaade edelim. Arkadaşlar aça aça gidelim. Aça aça. Yolu aça aça yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar şöyle bir biraz açılalım, biraz geçelim bak, müsaade edelim. Hadi arkadaşlar şöyle Bir geri geri arkadaşlar.
yavaş yavaş yolu açarak lütfen. Geriye doğru gidelim ki bak bu iş yürüsün.
Arka taraf, Yolu açalım şöyle.
Doğ ey güneş, üstümüze dök ışıklarını. Dağılsın bulutlar, mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye yüzyılı, yarın değil.
Sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Kanadı kırık bir kuştum ben oysa. Sustum geçen artık yok
Kıymetli hemşehrilerimiz, AK Parti Batman Milletvekili adaylarımız sizlere Cumhurbaşkanımızın selamlarını iletiyor ve sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Ya da bana kim haddimi bildirecekmiş? Beni bende boğmak isteyenler, beni kendime gömmek isteyenlere ne dedi Akif? Hayat yok sana, istikbalin yoksa. Heh, saçıma sakalıma karışanlar, dinime dilime uzananlar, hilalin altında bize altında bize
Kıymetli hemşehrilerimiz, AK Parti Batman Milletvekili adaylarımız sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Biz bir olacağız. İri olacağız.
Kıymetli hemşehrilerimiz, AK Parti Batman milletvekili adaylarımız sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyorlar.
Attığı her adımda halkla yürek teması, ulu bir çınar gibi memleket sevdalısı. Eroğlu Erdoğan'ım, yiğit bir anadan doğan. Eroğlu Erdoğan, zalimlere korku salan Recep Tayyip Erdoğan, yiğit bir anadan doğan. Eroğlu Erdoğan, milletine aşık olan Recep Tayyip Erdoğan, yiğit bir anadan doğan. Eroğlu
Kıymetli hemşehrilerimiz, otobüse yol verebilir miyiz?
Aziz Batmanlı hemşerilerimiz, bugün Ramazan ayının sonlarına doğru gidiyoruz. Oruçlarımız, ibadetlerimiz Rabbimiz katında makbul ve kabul olsun inşallah. Bugün oruçlu hallerinizle buraya kadar teşrif ettiniz. Bizleri bağrınıza bastınız. Milletvekili adaylarımızı karşıladınız. Allah hepinizden razı olsun. Bugün itibariyle yaklaşık bir aylık bir süremiz var. on dört Mayıs iki bin yirmi üç bizim için çok önemli. Her seçim önemli ama bu seçim hem Batman'ımız hem ülkemiz hem de coğrafyamız için çok önemli. Ben çok çok teşekkür ediyorum. yirmi yıldır, yirmi bir yıldır çok güzel hikayeler yazdık. Batman'ımızda, ülkemizde yatırım üstüne yatırım yaptık. Ancak yirmi bir yıl sonra duracak değiliz. Her zaman söylediğim bir cümle var. Biz bunca yolu durmak için yürümedik.
Yürüyecek çok yolumuz var. Durmak için daha çok erken. yirmi bir yıldır yapılan onca şey heba olmasın diye daha çok çalışmamız gerekiyor. Karşımızdaki güruh, karşımızdaki ittifak ne derse desin, bizleri işte iktidara oy vermeyin. İktidara oy veren Kürtler işte hainlikle suçlayan diller kullanıyorlar karşımızdaki ittifak. Biz bu dili kullanmayacağız ve bu dili de reddediyoruz. Onların ne maksatla siyaset yaptığını gayet iyi biliyoruz. Onların halkımızın karşısında ne söylediklerinden çok ikinci ajandalarında neler olduğunu biz çok iyi biliyoruz. yirmi bir yıldır mühendislik projelerinin yanında bir taraftan da demokrasi ve hukuk alanında çok büyük atılımlar yaptık. Evet, bölgemiz bundan nasibini aldı. Geçmişte bu bölge hem Kürtlüğünden hem dindarlığından çok dayak yedi. Bir sağdan bir soldan dayak yiyorduk. Ama Allah'a çok şükür ki o günler geride kaldı. Öyle bir zulümle karşı karşıyaydık ki kurtla yiyip çobanla yas tutan siyasetçiler gördük. İnkar ve asimilasyon politikasının mimarı ve Kürdü yok sayan, Müslümanı yok sayan, kutsalımıza dil uzatan bir parti ve onun arkasında giden bir güruh. Biz Kürtleri, bu coğrafyada yaşayan herkesi biz C H P'nin koltuk değneği olmasını biz engel olacağız. Çalışmalarımızla, dik duruşumuzla engel olacağız. Geçmişte yaptıkları unutulmuş değil. Başörtülü bacılarımızın yaşadıklarını unutmadık. Kürtçe konuşma yasağının uygulandığı günleri unutmadık. Kürtçe köy isimlerinin bile yasaklandığı günleri unutmadık. Unutmayacağız da. Dolayısıyla bizim on dört Mayıs'ta bizim şurada yaklaşık bir ayımız var. Çok çalışmamız gerekiyor. Bu seçim alelade bir seçim değil. Bu seçim her ne kadar Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı karşısında görünse de aslında Cumhur İttifakı ile Amerika, İsrail ve Avrupa karşısındaki olan bir seçimdir. Biz bu oyunların farkındayız. Allah'ın izniyle de zafer inananların olacaktır. Ben kısaca bu şekilde sizi selamlamak için mikrofonu almış bulundum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Gazamız mübarek olsun. Zafer yakındır ve zafer inananlarındır. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Manzarayı dalga dalga büyütmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Hepinizle gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. İnşallah mecliste de sizlere layık birer vekil olmaya geliyoruz inşallah.
Biz Batman sevdalısıyız. Biz bu memleketimize yatırımlar yaptık. Bu memleketimize eğitimde destekler olduk. Gençlerimize destek olduk. Ama şimdi daha bir zor görev üstlendik. Sizin vekaletinizi almak üzere geldik buraya. Bize bu vekaleti verecek misiniz? Bakın beş tane pırıl pırıl kardeşinizle beraberiz burada. Batman'ı sallayacak mıyız? Batman'ı sallayacak mıyız? Beş kardeşimizi meclise gönderecek miyiz? Allah bizimle beraberdir.
Eri. Normalde otobüsün üzerindeyim.
Başında değil, sahada belli olur. Biz saha insanlarıyız. Bu güzel topluluk, bu kardeşlik hukuku devam edecek. Hep beraber Türkiye için diyoruz. Batman için diyoruz. Var olun, sağ olun. Şeref verdiniz.
Aday adayı kardeşlerimiz var. Hiçbirimizin birinden üstünlüğü falan değildir. Yüce Rabbim nasip ettiği için biz bugün adayız. Yüce Rabbimin takdiri neyse ona inanıyoruz. Ve bu kardeşlerimizle birlikte inşallah bugüne kadar partiye hizmet etmiş bütün kardeşlerimizi, ana kademeden kadın kollarına, gençlik kollarına kadar hepsini ziyaret edeceğiz. Hepsini bu davanın içerisinde aktif mücadeleye davet edeceğiz ve hep birlikte inşallah zafere yürüyeceğiz.
Değerli arkadaşlar, bundan emin olabilirsiniz. Vallahi de bu seçim sıradan bir seçim değil. Karşıda oluşan grubun tek bir gayesi var. Recep Tayyip Erdoğan gitsin, ne olursa olsun. Karşıdakinin umut vaat eden bir projesini şahit oldunuz mu? Bugün projeleri anlatmaya kalksa herhalde iftar da yetmiyor, sahura kadar da burada olmak zorundayız. AK Parti'nin bugüne kadar yaptıklarını yüzde birini bile yapacak cesarette, yapacak iradede bir kadro karşımızda yok. Tek amaçları var, Recep Tayyip Erdoğan gitsin, ne olursa olsun. Eski Türkiye'yi getirelim, eski Türkiye'yi bugün yaşları belli bir elli altmışın üzerinde olan abilerimiz var burada. Onlar eski Türkiye'yi çok iyi biliyorlar. Bugün gençlerimiz var. Belki eski dönemi bilmezler. Ama şundan emin olsunlar ki bir çağ atladı. AK Parti Recep Tayyip Erdoğan'la bu ülkede bir çağ atladı. Ve bundan sonra da devam edecek. Allah'ın izniyle biz bu imkanı vermeyeceğiz. Son dönemde ben çok şahit oldum. altı yedi yıl, altı yedi ay önce bazı eleştiriler olsa bile affedersiniz, son iki üç ay içerisinde insanlar altılı masanın gayesinin, amacının ne olduğunu gördü ve bak Türkiye'de mevcut olan krizlerin çözümünde de Türkiye'nin önümüzdeki yüzyıldaki başarılarına imza atacak tek lider ve kadronun da bu kadro olduğuna inanıyor. Yüce Rabbim bizleri mahcup etmesin, bizleri sizlere karşı, bu davaya inananlara karşı hep birlikte mücadele etmeyi ve mahcup olmamayı Rabbimden niyaz ediyorum. Ben tekrar hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Benden sonra konuşmacı arkadaşlarım var. Fazla zaman e, harcamayalım diye sözü kesip sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Çok kısa bir süre var. Ben o yüzden zamanı iyi değerlendirmek istiyorum. Burada bulunan bütün Haziran iki bin yirmi üç seçimlerinin ne kadar önemli bir seçim olduğunu eminim benden daha iyi biliyordur. Ama bunun değerini, bunun önemini dışarıda olup da bilmeyen yüz binlerce, belki de milyonlarca insan var. Bugün buradan dağılıp gittiğimizde şu kalan otuz günlük çok kısa bir süreç içerisinde benim hepinizden bir ricam var. Evet, benden önceki konuşmacı Da dile getirdi. Bugün yüz yıl öncenin kabusuna bizi uyandırmak isteyen bir güruh var. Bunun farkındayız. Milletin iradesine eskiden olduğu gibi ket vurmaya çalışan vesayet odaklarıyla bu ülkenin iradesine ipotek koymak isteyenler seksen yıl sonra ilk kez bir iktidar rüyası görmeye başladılar. Bunun sebeplerini uzun uzadıya konuşabiliriz. Ama bunun yeri takdir edersiniz ki burası değil. yirmi yıldır daha önceden başlamış olan millet iradesi yürüyüşünün taçlanması ve milletimiz lehine pek çok kazanımın elde edildiği bir süreçten sonra bugün artık Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına damgasını vuracak bir milli irade perspektifi önümüzde duruyor. Bu milli irade perspektifine bizler de AK Partili kardeşlerimiz de şu anda aramızda bulunan yeniden Refah Partili kardeşlerimiz de inanıyor ve güveniyoruz. Emin olabilirsiniz. Bugün millete yirmi sene öncenin, yirmi beş sene öncenin kabusunu yaşatmaya çalışanlar muvaffak olamayacaklar. Biz buna inanıyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nı on beş Mayıs'ta da Cumhurbaşkanı olarak göreceğiz inşallah. Ama burada bize düşen sorumlulukları birbirimize hatırlatmamız gerekiyor. Mesele sadece Cumhurbaşkanı'nı seçtirme meselesi değildir. İkinci yüzyıla girerken mecliste temsiliyeti en yüksek derecede sağlamamız da gerekiyor. Çünkü bu milletin rüyası, bu milletin yıllardır bir özlemi var. O da inanç ve değerlerine uygun, ideoloji dayatmayan, herkesin hak ve özgürlüklerden eşit olarak istifade edebileceği vesayetten arındırılmış yeni ve yerli bir anayasa. Bunu mümkün kılmanın yolu mecliste nitelikli bir çoğunluğu sağlamak. Kardeşlerim, bacılarım, bunun için biz Batman olarak üzerimize düşeni yapma gayretindeyiz. Ve inşallah buna muvaffak olacağız. Mümkün olan en yüksek sayıda milletvekilini Cumhur İttifakı olarak meclise taşıyacağız inşallah. Taşıyalım ki ikinci yüzyılımızda artık milletimizin gönül huzuruyla, gönül ferahlığıyla kabul edeceği yeni bir anayasaya hep birlikte kavuşalım.
Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Yatırımlarımızı öncelikle memleketimize yaptık, istihdam yarattık, eğitime katkıda bulunduk. Batman'ın ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimi için ömrümüz boyunca gayret ettik. Batman'a hizmet etmekte gurur duyduk. Şimdi bizi daha sorumlu ve daha onurlu bir vazife için çağırdılar. Batman'ı siyaseten temsil etmek. Batman millet, milletvekili olarak sizin vekaletinizi taşımak. Allah nasip eder ve Batman halkı olarak sizler de bu kutlu görevi bize layık görürseniz, bu emaneti sizin adınıza taşımaktan onur duyacağım, şeref duyacağım. Yatırımcılarımızın ihtiyacı olan iş gücüne hazır hale getireceğiz. Batman'da yatırım ve istihdam ekosistemini oluşturacağız. Bizim gündemimiz Batman'a yatırım olacak, Batman'a istihdam olacak, Batman'ı cazibe merkezi yapmak olacak. Peki bu kadar yatırımı nereye yapacağız? Altyapımız var mı? Fabrikaları, üretim tesislerini nereye yapacağız? Şimdi buradan sizlere ilk müjdemizi verelim. Batman'a üç tane organize bölgesi taahhüt ediyor. En az üç tane organize bölgesi. Şu anda mevcut olan organize sanayimizin kapasitesinin en az üç katı büyüklüğünde ayrı ayrı alanlarda üç tane organize sanayinin yerlerini tespit ettik. Bunlarla ilgili müracaatlarımızı yaptık. Ee, organize sanayi şey, müracaatlarını yaptık. Bu faaliyetlerin takipçisi olacağız. Bu ne demektir arkadaşlar? Şu anda bizim Batman organize bölgesinde on iki bin tane çalışanımız var. Bunu biz üç katı daha artırırsak otuz altı bin insanımıza iş kapısı, ekmek kapısı açıyoruz demektir. Allah'ın izniyle en kısa sürede bunun takipçisi olacağız. Bizim bu zamana kadar Batman'a yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. İnşallah o günleri heyecanla bekliyoruz. İkinci konumuz üniversitemiz. Üniversitemizin büyümesine, gelişmesine ilk günden beri destek veriyoruz. Mühendislik ve Mimarlık Fakültesini rahmetli babamın adına yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi bizim mühendislik Üniversitemizi biraz daha ilave fakültelere kavuşturmamız lazım. Hedefimiz tıp fakültesi. Ama buna ulaşabilmemiz için önce dişçilik fakültesini hayata geçirmemiz lazım. Adım adım, belli bir stratejiyle, akılla biz bu süreci çok yakından takip edeceğiz. Allah'ın izniyle Batman'a bir tıp fakültesini kazandırmış olacağız. Ayrıca biliyorsunuz bizim bu eski devlet hastanesinin orayı yıktık, yerine bir bilim merkezi yapıyoruz. Üniversitemizdeki Teknokent'le bu bilim merkezini bir arada yakın çalışmayla gençlerimize gelecekte teknolojiyle, teknolojiyle ilgili yatırımlarda, proje geliştirmede yardımcı olacağız. Burasını bir kuluçka merkezi olarak yaratacağız, yapacağız ve en önemlisi katma değeri yüksek projeler üreteceğiz. Yani bizim Batman'la ilgili hayalimiz gençlerimizin milyon dolarlık projeleri gerçekleştirip hayata geçirmesi olacak. En büyük sermayemiz gençlerdir dedik. Dolayısıyla onların bir şeyler yapabilmesi için olanaklar yaratacağız. Konferans salonu var, altı kişilik, altı yüz kişilik taziye evi, üç yüz elli kişilik kütüphane. Burası arkadaşlar yaklaşık yüz altmış bin metrekarelik bir alan üzerine kuruluyor. Tabii burası Batman'ın merkezi olacak. Burası Batman'ın marka, marka yerlerinden biri olacak. Mimarisiyle, yaşam alanıyla. Şey inanıyoruz ki buranın da çok çok önemli bir yeri olacaktır Batman'da. Değerli kardeşlerim, sizin teveccühünüzle milletvekili olduğumuzda Batman'ın hizmeti yanı sıra bölgemizin sorunlarında da bölgemizin sorunlarını, bölge halkımızın Kürt kimliği adına taleplerini de dile getiren bir konumda olmak istiyorum. Yani bölgede de biz Batmanlı bir kardeşiniz olarak Kürt sorununu mecliste de başka platformlarda da dile getiren bir icazet istiyorum sizlerden. Bizim kimliğimizin istismarı ile bizi yabancı güçlerin paravanı haline getiren siyaset artık son bulmalıdır. Türkiye yüzyılı perspektifinde bölgenin kültürel ve sosyal haklarının takipçisi ve sözcüsü olacak.
Buradan sizlere ilan ediyorum. Biz karamsar tablo çizenler, çizenler olmayacağız. Onlara meydanı bırakmayacağız. Bölen olmayacağız. Birleştiren olacağız. Biz aydınlık yarınlar için çalışacağız. Çocuklarımızın daha müreffeh, daha güçlü toplumsal ve kimliksel sorunlarını çözmüş bölgesinde güçlü bir Türkiye olmasını hedefliyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Erdoğan'ın liderliğinde her, hep beraber ülkemizi o günlere taşıyacağız inşallah. Benim karakterim şudur. Lider masa başında değil, iş başında belli olur. Bu aynı zamanda AK Parti'nin de seçim sloganıdır. İşte bu desturla Batman'ımızda, işimizin başında Batman'ın konularını takipte olacağız. Alanda olacağız. Sizlerle beraber olacağız. Şimdi kampanyamızda kullandığımız bir broşür var. Bir taahhüt okumak istiyorum size burada. Bu taahhütte sizlere dağıtacağız muhtemelen. Şimdi üç tane ta taahhüdümüz var. Ben Ferhat Nasıroğlu, Türkiye için doğrunun ve doğrunun doğruluğun güvencesi AK Parti'de Cumhuriyetimizin ve maneviyatımızın yolunda Türkiye yüzyılının başarısı için çalışmaya talibim. Milletvekili seçilme halinde. Bir, seçim çevremde ikamet edeceğim. İki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmadığı veya partimizce başka bir görevlendirmede bulunmadığı hallerde bütün zamanımı seçim çevremde geçireceğim. Üç, seçim çevremde bulunduğum süre içerisinde de şehrin ve teşkilatımızla ilgili sorumluluklarımı bilhakkın yerine getireceğimi kabul ve taahhüt ederim. Arkadaşlar, yeni siyasi, yeni siyasi anlayışımız bu olacaktır. Sizlerin derdini dert edeceğiz. Sizlerle beraber sorunları çözeceğiz. Ekip olacağız. Evet. Değerli dava arkadaşlarım, sözlerime son verirken buraya kadar teşrif ettiniz, bizi yalnız bırakmadınız. Sizlere sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Burada koymuş olduğumuz tüm hedeflerimizi ancak sizin güçlü desteğinizle gerçekleştirebileceğimizi ifade ederek hepinize saygılar sunuyorum. İnşallah, İnşallah on dört Mayıs akşamı Batman'da büyük bir zafer kazanacağız.